Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta ha, bölümde kalmışız. Ee, nasıl akvaryum yapılır? Onun için bir eve girelim ilk önce. Şuraya zil yapıyordum ama olmadı. Aslında yaparım da işte o çok uğraşmadım. Hmm, nasıl akvaryum yapılır? Arkadaşlar evin içine yapıyorum. Ee, şimdi ilk olarak kum. Sonra pencere ve e, arkadaşlar e, buz alıyoruz. Şu da olabilir yani, hangisi daha güzel durursa. Bu ne? Arkadaşlar bunları böyle yapıyoruz. Evet böyle. Arkadaşlar böyle güzel olmuyor. Bu daha güzel. Evet arkadaşlar böyle bir akvaryum işte. Aa eridi. Allah Allah. Bu arkadaşlar bu erimez. Ben evin içinde yaptığımdan belki. Ama erimez ya büyük ihtimal. Niye eridi onu da bilmiyorum. Belki duvarlar diamond'dan ya, belki ondandır. Evet bu arada evimi tanıtayım. Burası şeyim, mutfak. Evet arkadaşlar banyoyu tanıtmak istemiyorum. Çünkü orada ee, bir şeyler yaptım işte. Onu göstermek istemiyorum. Diğer videoda göstereceğim. İşte orada. Lan televizyon gitmiş. Neyse. Bura benim odam. Şu... Neyse bunu göstermek istemiyorum nasıl bir şey olduğunu. Onu sonra anlatacağım. Burada kardeşim yani bildiğiniz gibi Sude'nin odası. Birlikte video çekiyoruz. Onun odası. Şuna bak. Neyse çabuk kaç. Kaç çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi yine eridi. Erise de bir şey olmaz zaten ya. İşte böyle güzel bir akvaryum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.